Merhaba arkadaşlar. Bugün çekilişimizi yapacağız beş yüz abonemize özel. Şu an burada gördüğünüz ise çekilişimize katılan arkadaşlarımızın oyundaki isimleri ve seçtikleri sayılar. Bazı sayılar fazla seçildiği için onları değiştirmek zorunda kaldım. Mesela beş yüz gibi. Bu beş yüzden en az on on beş tane seçilmiş. Ödül de yirmi kişiye olduğu için beş yüz çıkarsa eğer on beş kişiye vermek zorunda kalacağız. Ondan dolayı bazı sayıları değiştirmek zorunda kaldım. Bu bilginiz olsun. Geriye kalanları da farklı sayılar yazan arkadaşların sayıları da aynı şekilde yazmış bulunmaktayım. Bazı kişilerin ise e, sayı seçmediğinden dolayı kendi kafama göre sayı seçtim. Şimdi de listemize bir bakalım. Buradan isminizin var olup olmadığına bakabilirsiniz. Listemiz bayağı bir uzun. Çekilişimize bayağı bir kişi katılmış. beş yüzün üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Saymaya uğraşmadım çünkü zaten bu videoyu yapmam da çok vaktimi aldı. dört beş saat gibi. YouTube'dan tüm yorumlardaki yazılanları toplayıp onları doğru düzgün bir listeye yapmak vesaire çok zamanımızı aldı maalesef ki. Tabii ki abone olup beğenerek bu emeklerimizin karşılığını verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de çekilişimize geçiyoruz. İkinci kazanan arkadaşımız için çarkımızı çeviriyoruz. dört yüz altmış yedi için kazanan hiç kimse yok maalesef ki. Bir daha çeviriyoruz. Seçen olmamış bu sayıyı. sekiz yüz seksen dörde bakıyoruz. Evet, kazananımız var. Onu da atıyorum şimdi. dokuz yüz altmış bir sayımız var. Onu da atıyorum hemen. Dördüncü arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Kazanan beş numara. Bakıyoruz var mı hemen. beş numara. beş numara.
Evet, bir kişi var. Başka var mı? Bakalım. Listemiz bayağı uzun olduğu için başka da kazananımız yok maalesef ki beş numarayla. Yok, var. iki kişi var şu an beş numarayla kazanan. iki kişi. Listemiz bayağı uzun olduğu için biraz uzun sürüyor. iki kişiden başka yok kazanan beş numarayla. Altıncı arkadaşımız için çarkımızı çeviriyoruz. beş yüz otuz bir. Bakalım var mı? Yok. dört yüz altmış beş. Hemen bakıyoruz. Yok. yedi yüz dokuz. Bakıyoruz hemen var mı? Evet. yedi yüz dokuz. Bir kişi var. Hemen paylaşıyorum onu da. Yedinci arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak yedi. üç yüz on iki hemen bakalım var mı? üç yüz on iki yok. Çeviriyoruz. üç yüz yirmi dokuz yok. Ya normalde hep beş yüzlü sayılar yazacağınıza biraz bu şekilde değişik sayılar yazsaydınız çok iyi olacaktı. beş yüz kırk bir de yok. beş yüz altmış altı. Evet, kazananımız var. Paylaşıyorum hemen. sekizinci kişi için çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım buna kim kazanmış olacak? yüz bir. yüz bir var diye biliyorum. Çünkü birinde yazdım. Evet, yüz bir numaralımız B A Fake diye. Onu da paylaşıyorum. Arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Çevirdik çarkımızı. Bakalım kim bu şanslı? üç yüz otuz üç. otuz üç diyorum, pardon, üç yüz otuz. Evet, üç yüz otuz da var. Hemen paylaşıyorum onu da.
onuncu kişi için çark çevirdik. onuncuya dokuz yüz doksan dokuz. Evet, bu sayıyı yazan çok var diye biliyorum. Bakalım kaç kişiye çıktı, bakıyoruz hemen. dokuz yüz doksan dokuz. on ikinci kazananımız için çevirdik çarkı. on ikinci kazananımız yüz kırk üç numarayla var. on üçüncü kazanan arkadaşımız için çevirdik çarkımızı. Ve on beş. on beş var mı? Evet, on beş. Evet, on beş numara bir kişiye çıkmış. Başka var mı? Ona bakıyoruz şu an. İki kişiye çıkmış. Başka var mı? Başka kişi yok. İki kişiden hariç çıkan yok. on üç, on dört. on beşinci arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. iki yüz yirmi beş var mı? Yok. beş yüz elli dokuz. Evet, kazananımız var. Bir kişi var. on dört kişi kaldı. on altıncı arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Çarkımızı çevirdik. Bakalım kim çıkacak. beş yüz yetmiş dört var mı? Bakıyoruz hemen. Evet, beş yüz yetmiş dört de var. on yedinci arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım kime ne çıkacak. seksen iki. seksen iki var diye hatırlıyorum. Bir bakacağız, var mı seksen iki? Evet, seksen iki numaramız var. Paylaşıyorum onu da.
on sekizinci arkadaşımız için çekilişimizi yapıyoruz. Bakalım kime ne çıkacak. Geriye kaldı iki. dört yüz otuz bir var mı? Hemen bakalım. dört yüz otuz bir yok. Çevirelim hemen. Hemen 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 hızlıca. yüz altmış bir var mı? Evet, yüz altmış bir var. on dokuzuncu arkadaşımız için çekiliş yapıyoruz. Ama şarjımız bitiyor. Hemen şarjı da alayım. dört yüz elliye bakacağım şimdi. Var mı? Evet, dört yüz elli var. Kusura bakmayın, biraz beklettim. Telefonun şarjı yüzde birdeydi öbür telefon. Onu da paylaşayım. Sonuncuyu paylaşmaya. Son yirminci kişi kim olacak? yirminci kişi için çeviriyoruz ve altmış altı. altmış altıya bakıyorum hemen. beş yüz abonemize özel çekilişimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kazanan yirmi tane arkadaşımızın ödüllerini bana mesaj atarak alabilirler. Mesaj atmayanlar ise saat sekizde direkt ödüllerini ben mesaj atıp vereceğim. Bunu yapmamın sebebi ise videodan izleyip öğrenmelerini biraz daha heyecanlı olması için düşündüm. Yani direkt buradan mesaj atıp hepsinin ödüllerini verdiğimde bu sefer fazla bir heyecanlı olacağını düşünmedim. Ondan dolayı bu şekilde yapmayı düşünüyorum. En son kazanan arkadaşlarımızın bu yirmi kişinin de kodlarını attığım bir listesini de video olarak YouTube'da yayınlayacağım. O konuda içiniz rahat olsun. Teşekkür ediyorum. beş yüz abone olduk sayenizde. Beğenip yorum yazmayı, abone olmayı özellikle unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.